Herkese selamlar. Bugün size Amerika'da yaşayan bazı genç göçmenlerin Green Card alma yolunu açan önemli bir statüden bahsetmek istiyorum. Special Immigrant Juvenile. Özellikle genç göçmenler dememin sebebi şu. Bu statü için yirmi bir yaşından küçük olmanız, bekar olmanız ve ne yazık ki anne ya da baba tarafından ihmal, terk ya da istismara maruz kalmış olmanız gerekiyor. Eğer böyle bir duruma maruz kaldıysanız ve gerekli şartları da sağlıyorsanız bu başvuru iki aşamalı olmak üzere şöyle işliyor. Birinci aşama. Bir eyalet mahkemesi tarafından kişinin biyolojik ailesiyle yaşamasının uygun olmaması ve bunun yanında Amerika'da kalmasının da kişinin yararına olduğuna dair bir karar verilmesi gerekiyor mahkeme tarafından. Yani öncelikle durumunuzu bir eyalet mahkemesine onaylatmalısınız. İkinci aşamada ise eyalet mahkemesinden bu karar alındıktan sonra U S C I S'e Form I üç yüz altmış ile S I J başvurusu yapılmalı. Ve bu başvuru onaylandıktan sonra da I dört yüz seksen beş ile doğrudan Green Card başvurusu yapabiliyorsunuz. Bu başvurularda zamanlama çok kritik. Çünkü S I J başvurusu için kişinin yirmi bir yaşını doldurmadan önce hem mahkeme kararının alınmış olması hem de U S C I S'e I üç yüz altmış formunun gönderilmiş olması gerekiyor. Yani sadece başvuru değil, mahkeme kararının da yirmi bir yaş dolmadan alınması gerekiyor. Mahkeme süreçleri zaman alabileceği için bu başvuruya mümkün olan en erken yaşta başlanması çok önemli. Aksi takdirde kişi başvuru hakkını kaybedebiliyor. Her ne kadar burada yüzeysel bir şekilde bilgi veriyor olsak da eğer böyle bir durumunuz varsa süreci hassasiyetine binaen bir avukat aracılığı ile yapmanızda fayda olduğunu belirtmiş olayım. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.